Abi bence kirala bunu.
Keşfedilmemiş, araştırılmamış bir coğrafyanın içerisindeyiz. Gerek bitki yapısıyla gerek işte canlı yapısıyla oldukça çeşitli bir bölge. Yani şu an bulunduğumuz bölgede 4-5 çeşit ağaç var. Bunun dışında oldukça hayvan popülasyonunun yoğun olduğu bir yer. Ayı ve domuz. Bunun yanı sıra Anadolu parsının görüldüğü iddia edilen bölgelerden bir tanesi. Keza vaşak oldukça yoğun var burada. Yani çok sık vaşakla karşılaşıyoruz burada. Şu anda gördüğümüz bütün renkler, her ağaç kendi özelliklerine göre renk veriyor, soluyor, sararmaya başlıyor. Bu da inanılmaz bir güzellik yaratıyor. Sonbaharda gerek serinlik gerekse de bitki yoğunluğunun getirdiği görsel bir şölen var. İnsanların iş yükleri biraz daha zayıflamış oluyor ve havanın etkisiyle de çok rahat dışarı çıkıp gezebiliyorlar. Bunun yarattığı bir hareketlilik oluşuyor burada. Gerek burada yaşayanlar için gerekse son birkaç yıl içerisinde dışarıdan bölgedeki insanlar çok fazla gelmeye başladılar. Burada gerçekten inanılmaz bir doğal zenginlik var, bir görsel bir güzellik var. Aynı zamanda da kolay bir yürüyüş parkuru var. Sonunda şelaleyle biten bir parkur, 11-12 kilometrelik bir alan ve bu ister istemez şehirlerde ya da stres altında olan insanların rahatlayabileceği bir alan.
Böyle bir ortamda yaşamak bana huzur veriyor. Gerçekten yaşamak ne istiyorsan, nerede, yani bana mutluluk veriyor, huzur veriyor. Sabahleyin kalktığımda buradaki ötüşen kuşların, gerçekten havada uçan kelebeğin, börtü böceğin baktığın zaman çok değeri var. Dolayısıyla doğa bir bütündür. Buraya gelenler, buranın renk cümbüşünü paylaşmak isteyenler, bu güzelliği tatmak isteyenlerin tek ricamız şudur: çöpünü burada bırakmamaları, kesinlikle ateş yakmamaları. Eğer piknik niyetine gelmişlerse burayı terk ettiklerinde mutlaka ateşi söndürmelerini rica ediyoruz. Buradaki gördüğümüz renkler turuncu, kırmızı, sarı, yeşil. Özellikle en fazla turuncu ve sarı. Çok güzel bir renk oluşuyor. İşte koyu kırmızı bir renk oluşuyor. Güzel koyu sarı oluşuyor. Bütün bu renkler aynı zamanda yeşil de devam ediyor. Bütün bu renkler yan yana geldiğinde gerçekten mükemmel, yani görülmesi değer bir renk cümbüşü diyebiliriz yani.